Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Game Pass'ta aile paylaşımı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Öncelikle oturum açı seçiyorsunuz ve Xbox Game Pass hesabınızda oturum açıyorsunuz. Xbox düğmesini tekrar basın ve profil, sistem, ayarlar, hesap, aile ayarları, aile üyelerini yönet, aile ekle, yeni ekleyeceğiniz yani yeni ekle seçeneğini belirlemeniz gerekiyor. Yeni ekle seçeneğini seçin. Davet ettiğiniz aile üyesinin Microsoft hesabına oturum açmasını sağlayın. Ve buradan aile eklemeyi yani aile paylaşımına ve aile eklemeyi onayla seçeneğini dokunduğunuzda siz de Xbox Game Pass üzerinden aile paylaşımını ve kolaylıkla bu işlemi gerçekleştirebileceğinizi göreceksiniz. Bu aile paylaşımı sayesinde oyunları beraber oynama gibi işlemleri direkt olarak gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.